Ne gelsin?
Ömer Bey, projeksiyon yansıyacak oraya ama.
Değiştirim hocam ben.
Yönetim kurulundaki değerli arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Başkanımız yurt dışında. Bugün burada olmak istiyordu. Sizlere çok çok selamı var. Ben konuşmaya başlamadan önce ülkemizin biliyorsunuz zor dönemlerden geçiyoruz. Zor günler yaşıyoruz. Deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. İnşallah millet olarak çok kısa sürede bu yaraları sararız diye düşünüyorum. Bugün burada 2. Amatör Ligi'nin fikstür çekimi için toplandık. Maçlarımız 11 Mart'ta başlayacak. Zaten detaylı bütün ligle alakalı açıklamayı biraz sonra futbol temsilcimiz Sayın Levent Hocam yapacak. Biz Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak bu lig öncesinde bizlerden istekleriniz, bizlerden beklentileriniz, sizin için yapabileceğimiz bir şeyler varsa özel şeyleri biraz sonra burada olacağız. Yine birebir de alabiliriz ama bunları da bir kura çekiminden önce konuşalım diye bugün buraya katıldık. Sizinle beraber de olmaktan da mutluluk duyuyoruz. Genel anlamda ikinci Amatör Ligi başlamadan önce bir eksiğiniz, ihtiyacınız, bizlerin yerine getirebileceği bir şey varsa bu konuda gerekli çalışmaları da arkadaşlarımızla beraber yerine getirelim diyorum. Eğer yoksa çok da kalabalık, çok da fazla uzatmayalım. Eğer böyle bir isteğiniz, bir beklentiniz, bir talebiniz yoksa ben sözü Levent Hocama bırakayım. O detaylı teknik açıklamaları yapsın.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Biraz sonra kuramızı çekiyoruz. Şimdiden il temsilciliğim ve tertip komitelerim adına hepinize başarılar diliyorum. İnşallah tertemiz, güzel, kazasız, belasız, sorunsuz bir lig olur. Bitirdiğimiz ligleri bu şekilde bitirdik. İnşallah sizin liginiz de böyle olur. İlk önce başvuru yapan takımları Adil Hocam.
Burada hocam.
Bir okur musun? 26 takımımız başvuru yaptı. Bir teyit edelim.
Evet hocam. Başkale İdman Yurdu, Çameli Belediyespor, Denizli Hisar Spor, Elit Futbol Kulübü, Demirhisar Spor, Eskiköy Spor, Genç Ümitler, Güzelyurt Spor, Gökboru Gücü Spor, Haylamaz Spor, Kalınkoz Spor, Kocayaka Emek Spor, Kutlu Bey Spor, Mavi Siyahlar Futbol Kulübü, Mehmetçik Mahallesi Spor, Pamukkale Fatih Spor, Pamukkale Gençler Birliği, Pehlibağ Spor, Sarayköy Efeler Spor, Serinhisar 1906 Belediye Spor, Server Gazi Futbol Kulübü, Sökmen Spor, Star Spor, Yatağan Spor, Yenicekem Spor ve Yeşil Yuva Spor.
Devam, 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 devam. İsmi okumayan yok değil mi arkadaşlar? Yok. Şimdi arkadaşlar iki tane yeni kurulan kulübümüz var. Haylamaz Spor ve Pamukkale Gençler Birliği. Bir kulübümüzün ismi değişti. Sanayi Gücü Spor, Gökbörü Gücü oldu. Onlara da hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum. İlk önce bu yeni kurulan kulüplerimiz ve 2-3 yıldır liglere katılmayan kulüplerimiz için kısa bir bilgilendirme yapacağım. Önce AS Futbol İl Temsilciliği tamamen birbirinden ayrı kurumlar. ASKF kulüplerle olan ilişkileri düzenliyor. Futbol İl Temsilciliği Denizli'deki futbolun organizasyonunu yapıyor. Bu iki konuyu sık sık birbirine karıştırıyoruz. Yanlış yerlere yanlış serzenişlerde bulunuyoruz. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Müsabakalarımızın işleyişi de şu şekilde. Hafta sonunda maçlarımız oynanıyor. Maçlar oynandıktan sonra salı günü tertip komitemiz toplanıyor. Hafta sonu oynanan maçların değerlendirmesini, skorlarını teyit edip hakemlerden gelen raporları okuyor. Çift sarı karttan, bariz gol şansından veya şiddetli itirazdan gene çift sarı karttan kırmızı kart gören oyuncu, antrenör ve yöneticilere birer maç ceza veriyor. Başka bir şey yapmadıysa disiplin kuruluna sevk edilmesi gerekenleri disiplin kuruluna sevk ediyor ve yeni haftanın fikstürünü onaylıyor. Yeni haftanın fikstürü onaylandıktan sonra çarşamba günü akşamüstü hafta sonu oynanacak müsabakaların saha komiserleri atanıyor. Saha Komiserleri Derneği tarafından. Bizim ASKF ve Futbol İl Temsilciliği bunun hiçbir alakası yok. Daha sonra Perşembe günü bizim sevklerimiz doğrultusunda İl Disiplin Kurulu toplanıyor. İl Disiplin Kurulu da tamamen avukatlardan oluşuyor. Bunların verdiği kararlarla veya işleyiş şekliyle de yine ASKF'nin ve il temsilcinin en ufak bir alakası yok. Dediğim gibi tamamen avukatlardan oluşuyor. Müsabaka raporları <coughs> maddesi neyse ona göre cezalarını veriyorlar. Perşembe günü akşamı da yine Salı günü hazırladığımız program doğrultusunda hakem atamaları yapılıyor. Hakem atamalarını da İl Hakem Kurulu yapıyor. Onlarla da bizim hiç alakamız yok. Tamamen kendi başına bir kurul. Ondan sonra hafta sonu maçlar oynanıyor. Bu şekil devam ediyor. Tamam. Bu bilgilendirmeden sonra Antrenör sözleşmeleri konusu Bülent Hocam aramızda değil. Arkadaşlar iki müsabaka antrenörsüz, antrenör sözleşmesi yapmadan sahaya çıkma hakkınız var. İki müsabaka çıkmadıktan sonra il temsilciliği size bir uyarı yazısı yazıyor. Ondan sonra 2 hafta içinde antrenör sözleşmesi yapmak zorundasınız. 2 haftada yapmazsanız 3. hafta hükmen mağlup oluyorsunuz. 4. hafta ligden ihraç ediliyorsunuz. Bu hassas bir konu. Özellikle ikinci amatör küme olduğu için lütfen buna biraz özen gösterelim.
Tamam. ASK
Efendim?
Telefonla konuşacağım.
Tamam. Birinci amatör kümenin playofflarını yeni bitirdik biliyorsunuz. Yıllardan beri özellikle ilçe takımlarımızda merkez takımları kullanıyor hakemler tarafından. İlçe takımları eziliyor. Bu düşünceler vardı. Biz bu düşünceyi yıktığımız kanaatindeyim. Zira 8 takım birinci amatör kümede playoff oynadı. 5 tanesi ilçe takımıydı. 4 takım süper amatör kümeye çıktı. Bu 4 takımın da 3'ü ilçe takımı. Onun için artık bu şekil ön yargı, olumsuz düşüncelerimizi de kafamızdan silelim. Çünkü hiçbir Denizli futboluna ve bize hiçbir faydası yok. Yine daha önceki şeylerde, kura çekimlerinde de anlatmıştım. Geçmiş yıllarda kulüplerimizin yanlış algıladığı ve yanlış bildiği bir şey var. Bir tane bizim müsabakaya çıkmama hakkımız var. Bu şekilde kulübün bir hakkı yok. Dilekçe verdiğiniz zaman hakem ataması yapılmıyor müsabakaya. Ama hükmen mağlup olup 3 puanınız siliniyor. Dilekçe vermeden maça gitmezseniz 3 puanınız siliniyor, hükmen mağlup oluyorsunuz. Bunun yanında müsabaka hakem giderleri amatör küme için 500 lira bu kulübe yükleniyor. Bizim yazımız doğrultusunda Ankara'dan kulübün sistemi kapanıyor. Dekont para yatırılıp dekont Ankara'ya gitmeden sistem açılmıyor. Dolayısıyla lisans çıkaramıyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. Şimdi fikstür çekimine geçeceğiz. İstek, dilek, önerisi olan var mı? Arkadaşlar 26 takımımız var. Dağıtımını tam eşit yapamadığımız için bölgesel yapma ihtimalimiz hiç yok. Bunun dışında istek, dilek, öneri varsa aklımızdan geçen de şu.
Hocam şöyle yapsak, lafınızı kestim ama 7-7 6-6 grup şeklinde.
Tamam, aklımızdan geçen o. 6-6, 7-7, 4 grup yapmak istiyoruz. Tamamdır derseniz bu şekilde buyurun.
İkinci amatörün statüsü nasıl olacak?
Anlatıyorum işte, anlatacağım.
Hayır, gruplarda playoff oynanacak mı?
Şöyle 6-6, 7-7, 4 grup yaparsak 4 grubun birincileri direkt çıkacak.
Tamam.
İkinciler 4 takım tek devreli lig usulü oynatıp onun da ikisini çıkaracağız. Toplamda 6 takım çıkaracağız.
Birinci ve ikincinin dışında birinciler direkt çıkıyor diyorsun. Yani direkt çıkma var.
Direkt çıkıyor, evet.
Tamam.
6 takımın evet.
İkincisi 11'inde başlayacak mı bu maçlar?
Başlayacak.
Benim şöyle bir önerim var. Belki içeride arkadaşlar da vardır. Şimdi bu depremden dolayı hepimiz neler yaşadığımızı biliyorsunuz. Şu anda bizim 5 tane oyuncumuz yok.
Üniversite öğrencisi olduğu için. 15'inde sistem değişikliği yapılma ihtimali yüksek. Geleceğiz gibi şeyler var. Başka takımlar var. 17-18'e başlatamaz mısınız bu ligi? Bir hafta sonra.
Şimdi şöyle Mehmet Başkan.
Başka böyle talep var mı?
Lisansı yetişmeyen şeyler var.
Tamam. Ben aslında şöyle de düşündüm. Hani futbol geçmişiniz fazla olduğu için 11'inde başlatırsak transfer 24'ünde bitiyor.
Aynen.
İki tane maç oynamış olacaksınız. Eksiklerinizi görüp transfer yapabilirsiniz diye düşündüm. Ama 11'inde başlamayla 18'de başlama arasında bizim açımızdan çok fark yok.
Mantıklı.
Bu arada da
Genel anlamda zaten transfer yapan yaptı hocam. Yani çok acil o eksik olursa.
tamam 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 arkadaşlarımız kabul ederse öyle yaparız.
Ha benimki öneri sadece.
Hiç önemli.
Oylama yapalım.
Bizim için bir hafta hiç önemli değil.
Ha?
Ben sadece sıcaklara kalmayalım istiyorum.
Evet hocam, hem öyle, pardon
Oylama yapalım.
Ha, onlar sıkıntı yok.
hocam, hem şöyle bir durum var. Şimdi grup sayıları 7-7 6-6 dediniz ama bunun şeyi var. Ramazan bayramı var. Hafta sonuna denk geliyor. Seçim var 14 Mayıs'ta, yine bu var. İlla ki eskaza bir şeyler olabiliyor. Bir hafta bir sekme bir şeyler olabiliyor. Dolayısıyla Haziran'ın sonlarına buluyor. Takvime baktığın zaman çok sıcaklar oluyor. Sıkıntı oluyor. Akşam olma olasılığı olmuyor. Çünkü ilçe takımlarıyla oynuyorsunuz. Yani akşam 7'de buraya gelin diyemiyorsunuz ilçe takımlarına doğal olarak.
Şimdi arkadaşlar onu da söyleyeyim peşinen. Biz bu maçları çok sıcaklara bırakmamak için artık yeni Gençlik Spor İl Müdürümüzün gelmesiyle statlarımızın ışıklandırmaları düzeldi. Mecburen gece maçları oynatacağız bu grupta.
Ha,
Hafta içi birer tane, ikişer tane maç oynayacaksınız. Çünkü Haziran Temmuz'a kalırsak olmaz.
tabii.
Yani yine sizin istekleriniz, dilekleriniz doğrultusunda Mehmet Başkan'ın görüşüne katılanlar 11'inde 18'de başlayalım diyenler şöyle el kaldırırsın, bir çoğunluk olursa.
Çok fazla.
Benim bir önerim var bu konuyla alakalı ama başkanımın mesela 7-7 gruplar var ya, bir hafta bir takım bay geçiyor.
Hı hı.
İlk hafta mesela hocam bay geçirtip onun da istediğini yerine getirebilir.
O şekilde yapamayız. Sistem fikstür belirliyor.
Tamam, otomatik olsun yani, belki olabilir.
Tesadüf denk gelirse olabilir. O zaman bu şey olmadı, sağlıklı olmadı arkadaşlar.
Bunu kulüp üzerinden yapalım. Katılan kulüpler hemen okuyalım. Eğer böyle bir talebi onaylayan varsa hemen işaretleyelim.
Gökhan?
Orada katılan takımlar var mı?
Tamam, ben buradan ayarlıyorum.
Ha, buradan okuyalım. Her kulübün bir oy hakkı olsun.
Efendim hadi. Kura çekim değişikliği var mesaj.
Çoğunluğa göre hareket edelim.
İkinci motorun işte.
Arkadaşlar 11 Mart, 18 Mart seçeneklerimiz var.
Tamam, mesaj attıydım ben sana bakarsın Tamam.
Başka İdman Yurdu? Yok. Çameli Belediye?
Bir ararım ben seni.
Yok. Hisarspor?
11 Mart.
Elit FK? 18 Mart. Emirhisar?
18'de ya Mehmet Başkan şey olsun.
11.
Ya.
Eskiköy? Genç Ümitler?
Benim için fark etmez ya 11 13 10.
11 hocam. Güzelyurt?
18 hocam.
Gökbörü Gücü? Haylamaz? 11. Kalınkoz?
11.
Kocayaka Emek?
Kutlu Bey.
11.
Mavi Siyahlar.
11.
Mehmetçik Mahallesi.
11.
Pamukkale Fatih.
18.
Pamukkale Gençler Birliği.
18.
Pelitlibaspor.
18.
Sarayköy Efeler.
11.
Serinhisar 1906 Belediyespor.
11.
Özür dilerim, bu da yeni kurulan kulübümüz.
Evet.
Bunu saymayı unuttum demin, kusura bakmayın. Serinhisar.
11.
Server Gazi FK.
11.
Sökmen.
18 diyordum.
Star.
Sen ne biçim adamsın lan? Hani senin oyuncun yoktu?
Benim 22 tane oyuncum var.
Ulan Su kaynatmış motor gibisin ha.
Star. Yatağan Spor.
Beni fark etmiyor.
Yeniceken.
Onlar bu yerindeyse buradan çıkamaz.
Yeniceken.
11 11. Alabiliyorsun da geri al.
Levent Hoca dediğini tutmuyor diyorsun. Bak su kaynatıyor.
Yeşilyuva.
11. 11.
Anlamadım.
11 11.
18 mi 11 mi?
11.
Fark etmez, çoğunluk gitse tarafta.
11.
Ali abi 11'de geç gel onu toplayamazsın.
Benim de fark etmiyor.
Çoğunluk 11 Mart dedi arkadaşlar.
Ha?
O şekilde kendimizi hazırlayalım. Bir aksaklığa meydan verelim.
Burada kaplardan bulup gelsin.
Arkadaşlar, Denizli futboluna 42 yıl çoğunluğu saha komiseri olarak hizmet eden Fatih Salmansar rahmetli abimizin ismini ligimize verdik. Bugün de federasyondan onayı geldi. Kendisini de rahmetle anıyoruz. Fikstür çekimine geçiyoruz. Açalım şey.
Yedili gruptan da kişi çıkacak.
Gökhan.
Bir takım fazla. Yedili gruptan çıkacak. Bir takım çıkacak. Yine aynı olacak işte. Bize gelir yedili grup. En uzak deplasmanlar bize olur.
Değil mi? İlk ikide alıp 3'leri 4'leri kırıyor.
Şimdi arkadaşlar, alfabetik sıraya göre yaptığımız zaman yıllardır böyle oluyor. Biraz haksızlık oluyor. Kura çekim sırası çeksek çok vaktimizi alacak. Zaten ortam sıcak ve sıkıcı. Değişik bir yöntem belirledik. Gökhan gel.
Nereye kaçıyorum?
Şimdi 26 takımımızın burada sıralamaları belli. Demin okuduğum sıraya göre. Tesadüf Gökhan çektirecek. Mesela Cumhur Hocam çekiyor. Atıyorum 3 çekti. Üçüncü takım kim? Denizli Hisarspor gelip burasını çekecek. Tamam.
14.
14. Mavi siyahlar.
Ha, hayırlı olsun. Bunu ikiye olmuyor mu böyle? Yüklensin
Ne şiş yansın ne kebap yansın.
D3.
Geçti. 9'a başladı. T2 var. Kaplan. 19 maçını aldık.
Sarayköy Efeler.
Erkekler bir yerde, kızlar bir yerde.
TK.
A4.
Yok. Allah'ına göre muamele misin lan?
18.
18.
Pelitli Spor.
Biraz
B6. B6. Pelitli Spor.
Kalbim sıkıştı yine ya.
Nereye sıkıştı?
Heyecanla ödül.
15.
Mehmetçik Mahallesi Spor Kulübü.
Bizimkilerin 17, 16, 17.
Açılmıyor ya. C1. C1. Mehmetçik Mahallesi.
6.
Eskiköy Spor.
Çek kaderini yavrum. İnşallah.
A2.
Sağda konuşuruz.
11. A2. Eskiköy Spor.
11.
Kalıkoz Spor.
Yer
B2. B2 Kalıkoz. 13. Kutlu Bey Spor.
Yalnız D mi? Ha? B2 mi? B'de. Mavi siyah olan D'de, ama B'de D.
A3. A3 Kutlu Bey. 5. Emirhisar Spor.
O A iyiymiş ya. A iyiymiş. A
21 Levent Hocam.
Kaç?
21.
Ya.
Server Gazi PK.
İnşallah A'yı çekeriz.
Sana demiyor oğlum, kendine diyor adam. Niye ters ters bakıyorsun?
C3. 23. Star Spor.
B'niz B3. Hangisi?
Sıcak olan.
Sıcak mı? B değil mi?
Çekerim. Bu da B'yi çeker.
B3.
Yine aynısı. Bak ben sana diyorum bak. Bak Selim abi. O B'yi çeker. Sen çektin ya. Şimdi benim de B'yi çeker. Bak Ayrılırım ben sizden.
Var değil mi? Tamam. Sayın Başkanım.
Koca Emek.
Siz zaten sizlerle aynı olmazsa olmaz.
9.
Her yere denk geliyor.
B4 Kocaeli.
Kocaeli. Gelirim ben şimdi.
9 hocam.
Toplayalım onu ben çekeriz.
Gücü.
Ali İbrahim çek, güzel çek.
Şuradan karışık karışık.
Ömer Beyazoğlu benim adıma sen çık.
C2. C2 Gökbörü Gücü.
4.
Elit FK.
Osman git. Osman git.
Ömer abi çeksin.
Ömer git benim yerime çek oğlum.
Tamam. Hayır şuradan şuradan.
Git çek. Bir uğursuz abi. Geldiğin içine düşüyorsun.
İşte hep aynı oluyor işte.
B'yi çek B'yi.
Tamam B, kesin B bu da. Kesin B.
Ömer bismillah çekti mi? A diyor.
A iyi işte A dedim ben sana, A iyi.
Bak B dedim bir A diyor.
Hayır B bunlar var dedim ben sana. A iyi dedim.
Ömer Nescafe için
17. Kesin benim.
Pamukkale Gençler Birliği.
A değil.
Adam gençler yok.
Kaçırdık. Gideceğim zaten. Çok istiyorum böyle.
B'ye gel ya.
O değil de benim B çıkar. Seyhan abiyle A durmaz. Kaç?
D'de mi Denizli?
Pamukkale Fatih.
Git çek gel.
Sülo koş.
Çek abim A'yı da. A ya da B çekecek. B'yi çeker ya seni A'yı bırakmadı. Aa işte şöyle gel buraya. Gel kardeşim.
Nereye geldin sen?
Eskiköy grubuna. Çok istediler.
Eskiköy, Sıraköy, Elit, Süleyman.
Ya bizim gruba mı geldin
He?
7.
Aynı grup işte ne güzel.
Genç Ümitler.
O değil de bizim şu anda.
Sen de geldin oraya. B'ye.
Eskiköy Kuzey.
Tamam olsun. B'ye gel de.
Bir kişi kaldı.
B'dir o bak.
Bir kişi kaldı. Nereden bildin? C6.
Hadi eyvallah.
22 hocam.
Sökmez Spor.
Ne var topladılar?
Denizli Hisar Spor.
Allah sizi kazanız mübarek olsun gençler. B grubu.
26 hocam. 26.
He?
Yeşil Yuva.
Anlamadım.
Yeşil Yuva.
Nerede geldin?
B grubuna bassana bir tane.
D2 Osman yeter ya.
He?
Ya adam bu şey maske gönderdi. Yatırmadım ya adam kaç milyon 30 bin 50 bin. Tek çocuğa. Ola Allah söyle. O değil de Çameli nerede? Çameli. Çameli lan.
Ha, Cemal'i kendi oynuyor.
Çameli Belediyespor.
Vallahi billahi Çameli, Seyhan abi sen çektin, A'yı çektin ya.
Onu da gel de
Git A çekme, git B çek.
B'ye gel. B.
A, D, İ.
Efendim hocam.
Haylamaz Spor.
Ulan sayfanın
Oyuncun çok canım, oyuncun çok. Oyuncu çok.
Senin başkan ne?
C.
Kaç?
Temsilcisi D5.
Kaç? D5.
Boş ver gitsin, bize deplasman az olsun, boş ver. Geçen sene 5'ten deplasman gitti. Parayı
Ortada kaldı, nasıl göreceksin?
İsmail abi sen çektin mi? Sen yok mu?
Canım görmüyor şunu çek.
Ha. Elif'i var kim?
Güzel
Çekeyim mi?
Güzel yok.
Ömer çek.
Ya arkadaş bu A'da kim kaldı ya? Allah'ım.
A'da kimler var?
Muhsin abi. Kazan mübarek olsun abi.
9 şeye gidiyor. Bir ay yapıp ben de o geldi.
Çamali ile
Ben atıverim onu.
Yatan geldi. Güzel.
D2.
En iyi grup.
Yenice Spor.
İyi abi biz az maç yapacağız, az maç.
Evet, okuyalım mı?
Hayır oğlum. Bu ne çıktı? Ne çıktı oğlum?
D'nin biri, D'nin biri. D'nin biri,
Yatan.
Ayırmaz.
Birden başlayalım.
Bakıver.
Şöyle A grubundan bir başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Bir sessiz olalım. Evet, bir oku istersen hem de oradan fotoğrafını da çeksinler.
Pamukkale Fatih, Eskiköy, Kutlubey, Sarayköy Efeler, Yatağan, Gelik.
Bu A grubu.
Sarayköy, Efeler, Kutlu Bey. Oğlum Kutlu Bey, Sarayköy, Yatan. Yine 3 deplasman oldu. Helal.
Evet, B grubuna geçelim.
Sökmen, Kalınkoz, Star, Kocayaka, Serinhisar 1906, Beylik var.
Ne olsun ne yapalım ya. Burası yapalım.
Bunu federasyon sayfasında da yayınlarız bugün.
Hemen gruba geçiyorum.
Gruba da atarız. C grubu.
Mehmetçik Mahallesi, Gökbey, Server Gazi, Emirhisar, Hisar Spor Kulübü, Genç Ümitler, Yeşil Yuva.
Ne grubu? Son grup.
Haylamaz, Baştacı, Mavi Siyahlar, Yeniceker, Çameli, Pamukkale Gençler Birliği, Güzel.
Sen şimdi buradan gönderebilirsin. Hemen gruba dağıtalım.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Birinci takımlarımız direkt çıkıyor bir üst kümeye. İkinci olan dört takımımız tek devre lig usulü oynayıp ilk iki takımı bunu da çıkarıyoruz.
Şuna bak.
Statümüz bu şekilde.
Şuna bak ya.
İl temsilciliğim ve tertip komitelerim adına tekrardan başarılar diliyorum. Sözü başkan vekilime bırakıyorum.
Biz de kazasız, belasız, sakatlıksız bir sezon olsun. Fair play içinde. Hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Şey, üçüncüler kaç?